Çantası sahte içki, cepleri ise sahte parayla doluydu. Yakalanınca paralardan işte böyle kurtulmaya çalıştı.
O arkadaş elindeki demet parayı aldı, arabanın arkasının altına attı, ayağıyla da tepti.
Görüntüler Ankara'dan. Kızılay esnafı her gün düzenli olarak çantasıyla caddede gezen bir kişiden şüphelendi. Polise ihbarda bulundu. Yunus polisleri caddeyi taradı, ihbar edilen adamı buldu. Yakalanan Üye isimli kişinin sırtında bir çanta vardı. Çantanın içinde de bir sopa asılıydı. Şüpheli aranmak üzere ekip otosunun yanına götürüldü. Ancak o anda yakalanan kişi kaşla göz arasında cebinden çıkardığı bir tomar parayı aracın altına attı. Olayı gören duyarlı vatandaşlar hemen polisi uyardı. Polis aynı zamanda delil niteliği taşıyan paraları yerden aldı. Çanta açıldığında da su şişelerine doldurulmuş kaçak içkiler bulundu.
Ankara Emniyetine bağlı Yunus Polis ekipleri işte Kızılırmak Caddesi'ndeki yaptığı bir çalışmada bir kişinin üzerinden sahte para ve satmaya hazır hale getirdiği kaçak alkol yakaladı.
Şüphelinin mesken tuttuğu caddede sahte içki sattığı belirlendi. Yetmezmiş gibi kendisinden alışveriş yapan kişilere de para üstü olarak sahte para verdiği ortaya çıktı. Şüpheli gözaltına alınarak emniyete götürüldü.